Müdürlüğü'ydü.
Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nden kentsel dönüşüm düzenlemesi ile ilgili uyarı geldi. Ankara Mimarlar Odası Sekreteri Tezcan Karakuş Candan, vatandaş yeni bir evim olacak zannediyor ama gerçek bu değil dedi. Yasayla yıkım kararına karşı yargı yolunun kapatıldığına dikkat çekti.
Başımıza yıktılar, en sonunda perişan ettiler.
Milyonlarca vatandaşı ilgilendiren kentsel dönüşüm yasasının uygulama yönetmeliği dört Ağustos'ta yayımlandı.
Nereye atacak da ben nereye gideceğim?
Dönüşüm kapsamında altı buçuk milyon konutun yıkımı öngörülürken Mimarlar Odası'ndan yasayla ilgili önemli bir uyarı geldi.
Yasadaki en çarpıcı özellik aslında riskli yapı ilan edilen alanlarda mal sahiplerinin, mülkiyet sahiplerinin haklarını arayamamaları. Bir
Hayrını görmesin yavrum.
Ankara Mimarlar Odası Sekreteri Tezcan Karakuş Candan, yönetmelikte evleri yıkılacak olan vatandaşlara kira yardımında bulunabilir ifadesi var. Kesin olarak kira yardımı yok dedi.
Yayınlanan yönetmelik de yani çok muallak, hani her şeyi çok böyle açık seçik bir şekilde anlatmış bir yönetmelik değil. Kira yardımı yapılabilir diyor. Aslında insanlar hani evleri riskli yapı ilan edildiğinde çıktıklarında onlara bir kira yardımı yapılmasından bahsediliyor. Fakat bu kira yardımı yapılabilir olarak ifade ediliyor. Kesin bir karar yok.
Candan, kentsel dönüşüm yasasının kamusal altyapısının olmadığını belirterek vatandaşlar yeni bir evim olacak zannediyor ama gerçek bu değil diye konuştu.
Yeni bir evim olacak yaklaşımıyla insanlar gelip başvuruyor olabilirler ama gerçek bu değil. Yani buradaki hedef afet yasası sürecinde A K P hükümeti bunu bir ekonomik getirisi olan bir rant süreci olarak algılıyor.
İzmir.